Bak diyor ki Tevrat'ta Mehdi için Yeşaya 53'e 3. İnsanlarca diyor Mehdi hor görüldü. Yapayalnız bırakıldı. Acılar adamıydı. Hastalığı yakından tanıdı. İnsanların yüz çevirdiği biri gibi hor görüldü. Ona değer vermedik diyor. O yüzden bela yol bulup geliyor, Allah esirgesin. Yani Mehdi'ye tabi olmasa insanlık kıyamet kopar. Tabi oldukları için kıyamet kopmayacak inşallah.
İnşallah.
Oysa bizim isyanlarımız yüzünden yaralandı diyor. Yani dinsizliğimiz, imansızlığımız yüzünden yaralandı diyor, Allah esirgesin. Bizim suçlarımız yüzünden o eziyet çekti. Yeşaya 53'e 5-7. Mesela dinsizliğe, imansızlığa karşı mücadele veriyor. O yüzden hapse düşüyor. Hakaret ediyorlar, baskı görüyor. İnsanların suçu, materyalist Darwinist düşünce, ondan mücadelede her türlü baskıya razı kalıyor, razı oluyor. Esenliğimiz için gerekli olan ceza ona verildi. Yani insanların esenliği için garip ama hapse düşüyor, ızdırap çekiyor. Fakat sonunda insanlar esenliğe kavuşuyor. Yani o acıyı çekmese o olmaz. Bizler onun yaralarıyla şifa bulduk diyor. O baskı görüp eziyet çektiyse de ağzını açmadı. Beni canımı yaktılar, bana işte adamlar bir şey demiyor. Kesime götürülen kuzu gibi diyor. Kırkıcıların önünde sessizce duran koyun gibi açmadı ağzını diyor. Yaratılış bölümü 27-29. Uluslar sana boyun eğsin. Kardeşlerine egemen ol, bütün İslam alemine. Kardeşlerin sana boyun eğsin. Sana lanet edenlere lanet olsun diyor Allah. Mehdi'ye lanet edenlere Allah lanet olsun diyor. Yani mahvedeceğim onları diyor Allah. Sana lanet edenleri diyor. Seni kutsayanlar kutsansın. Seni kabul edenler, seni sevenleri kutsayacağım diyor Allah. Bereket vereceğim, güzellik vereceğim diyor. Evet. Mesih için şöyle yazılmıştır, Mehdi için. Rabbin ruhu, bilgelik ve anlayış ruhu. Hem bilge olacak hem anlayış ruhu verilecek diyor Cenab-ı Allah. Öğüt ve güç ruhu, Bilgi ve Rab korkusu ruhu onun üzerinde olacak. Allah'tan korkacak, bilgili olacak, güçlü olacak, övütçü olacak. Bu onun, Allah'ın ona, Mehdi Aleyhisselam'a salih işler ve cendere gibi sıkıntılar yüklediğini öğretir. Bak, cendere gibi sıkıntılar. Mehdi'nin 10 saniyesi insanları çok perişan edebilir. Bir saatine dayanamaz insanlar. Bak diyor ki Cenab-ı Allah, cendere gibi sıkıntılar yüklediğini öğretir. Allah diyor çok sıkıntı çekeceksin diyor. Kabul ediyor musun? Çok acı çekeceksin diyor. İftiharla kabul ediyorum ya Rabbi diyor. İnşallah. Evet, maşallah. Mezmurlar 22, 6, 8. Mehdi diyor ki insanlar beni küçümsüyor. Tevrat'ta 3000 yıl öncesinden. Halk hor görüyor beni diyor. Beni gören herkes alay ediyor. Gülüp baş sallayarak diyorlar ki sırtını Allah'a dayadı. Kurtarsın bakalım Allah onu. Madem onu seviyor yardım etsin diyorlar. Dinsiz kesim. Hapse düştüğünde, acı çektiğinde. Allah beni düşmanlarımdan kurtarır diyor Mehdi. Baş kaldıranlardan üstün kılar beni, zorbaların elinden alır beni diyor. İnşallah. Meshettiği krala, Davut'a ve soyuna sonsuza dek sevgi gösterir diyor Allah. Rab kralını büyük zafere ulaştırır diyor. Kral Mesih Mehdi'ye inşallah. Ya Rab esirgeme sevecenliğini benden diyor Mehdi. Sevgin, sadakatin hep korusun beni. Sayısız belalar çevremi sardı, önümü göremiyorum diyor. Başımdaki saçlardan daha çoklar. Mehdi'nin saçlarına dikkat çekilmiş oluyor 3000 yıl öncesinden. Ne olur ya Rab kurtar beni, yardımıma koş. Ya Rab utansın canımı almaya çalışanlar diyor. Yüzleri kızarsın, geri dönsün zararımı isteyenler. Öldürmeye teşebbüs edecekler Mehdi'yi. Ona işaret ediyor Tevrat. Rezil olsunlar diyor. Allah rezil rüsva ediyor bak. Tevrat'ta Allah 3000 yıl öncesinden Mehdi düşmanlarının rezil rüsva olacağını söylüyor.
Bana oh çekenler diyor. Hani oh oh olsun diyenler diyor. Aynı bu şekilde geçiyor Tevrat'ta. Rezil olsunlar diyor. Dehşete düşsün utançlarından diyor. Sende neşe ve sevinç bulsun bütün sana yönelen müminler diyor. Rab ne yücedir diyor. Rab yücedir desin hep senin kurtarışını özleyenler diyor ya Rabbi diyor. Mezmurlar 40'a 11. Haksız yere zulmediyorlar diyor Mehdi. Allah'a şikayet ediyor. Haksız yere yardım et bana ya Rabbi diyor. Neredeyse silecekler de beni yeryüzünden diyor. Neredeyse öldürecekler de diyor. Ama ben senin koşullarından, şeriatından, İslam'dan asla ayrılmadım diyor. Ayrılmam diyor. Kurtar beni çünkü seninim. Senin koşullarına yöneldim, senin şeriatına, İslam'a yöneldim. Kötüler beni yok etmeyi beklerken ben senin öğütlerini okuyorum diyor inşallah. Yok yere zulmediyor bana önderler diyor, devlet diyor. Tevrat'ta 3000 yıl öncesinde Mehdi. Bak yok yere zulmediyor bana önderler, devlet. Oysa yüreğim senin sözünle titrer, Allah'ın hükmüyle titrer. Ganimet bulan biri gibi verdiğin sözleri sevinç bulurum. Tiksinir, iğrenirim yalandan ama senin şeriatını, İslam'ı severim diyor. Mezmurlar 11'e 9. Allah diyor ki Davut soyundan güçlü bir kral çıkaracağım. Kral Mesih Mehdi. Meshettiğim kralın soyunu ışık olarak sürdüreceğim. Nur olarak sürdüreceğim. Düşmanlarını utanca bürüyeceğim. Rezil edeceğim diyor Allah düşmanlarını. Utanç içine düşecekler diyor. Ama onun başındaki taç parıldayacak diyor. Pırıl pırıl parlayacak diyor.
Maşallah.
Ya Rabbi diyor bak Mehdi, sığınağım, yaşadığımız bu dünyada nasibim sensin. Haykırışıma kulak ver, kurtar beni ardıma düşenlerden diyor. Beni takip edenlerden. Mehdi'nin takip edileceğine Tevrat işaret ediyor. Çünkü benden güçlüler diyor. Çıkar beni zindandan diyor. Hapse gireceğini söylüyor Mehdi'nin, Kral Mesih'in. Beni zindandan çıkar diyor. Adına şükredeyim, o zaman doğrular çevremi saracak. Doğrular Mehdi talebeleri çevremi saracak. Bana iyilik ettiğin için diyor Cenab-ı Allah. Mezmurlar 142'ye 5.
Bundan dolayı diyor Cenab-ı Allah, ona ünlüler arasında pay vereceğim, onu ünlü yapacağım diyor. <laughs> Ünlülerden olacak diyor. Bir pay vereceğim ona ünlülerden diyor inşallah. Ganimeti güçlülerle paylaşacak, zengin olacak diyor. Çünkü canını feda etti Allah yoluna. Mehdi Allah sesleniyor inşallah. Korkma. Çünkü ben seninleyim. Yılma. Çünkü Allah'ın benim. Seni güçlendireceğim. Evet sana yardım edeceğim. Zafer kazanan sağ elimle sana destek olacağım. Yani sağ el demek Allah'ın gücü. Sana öfkelenenlerin hepsi utanacak diyor Mehdi'ye.
Maşallah.
Rezil olacak diyor. Allah hepsini rezil edeceğim sana öfkelenenler diyor.
Maşallah.
Sana karşı çıkanlar hiçe sayılıp yok olacaklar diyor.